Herkese merhaba, ben AliveinGames.com'dan Evrim.
Selamlar arkadaşlar. Ben de Murat. Hoş geldiniz yeni bir oyuna dalış programına.
Bugün Arctic Combat.
Kombatlara dalacağız.
Çok güzel bir oyun ya. Yeni hani MMOFPS olarak güzel bir oyun. Grafikleri güzel. Aha bizim takımları değiştirdiler.
Aha.
Aa, şöyle giderse start.
Ha, geldim geri.
Tamam abi, başlayabiliriz şimdi.
Aa, yine olmadı ya.
Ne olmadı?
Start game'e bastım, error verdi. Error gibi bir şey verdi. Niye?
Onu tekrar deneyeceğiz ya artık. Bana da olmuştu bir kere, tekrar denedim, düzeldi.
Warning, warning, warning.
Aha, ne oldu?
Şimdi de ready oldu. Ready yaptım, bekliyorum. Bakalım ne olacak.
Oyunu kapattılar galiba. Aha.
Yok.
Otomatik takım ayarı yapıyor abi. İnşallah bizi ayırmazlar.
Ayırmayın lan bizi.
Ayırmayın bizi.
Ben bugün birkaç kez oynadım bugün oyunu. Hep şey geldi ya. Roket atarla bir şey var ya bunun modu.
Yani roket atarlı modları var. Normal modlarda roket atar böyle helikopter falan kullanabiliyorsun. Acayip acayip şeyler var.
Network setup failed dedi bende.
Niye böyle bir şey diyor ya?
Sana da dedi mi?
Aynısını söyledi.
Peki bir daha ready diyelim bakalım. Oyunun bir şeyi var. Böyle bir problemi var. Oyuna girmek konusu biraz sıkıntılı.
Bence bir şeyden oluyor ya. Hani ping yüksek olduğu zaman otomatik almıyor diye tahmin ediyorum ben.
Vallahi bilemiyorum niye ama bayağı bir bu mesajlardan bayağı bir karşılaşıyorsun. Yani bir basar basmaz oyuna girmiyor. Mutlaka bir problem çıkıyor önce. Bakalım herkes ready ready dedi.
Evet. Adam da başlatırsa artık.
Kimde? Tipiko'da mı?
Haha, tipik Joe.
Hadi bakalım Tipik Joe.
Tipiko. Bekliyoruz.
Bekle bekle nereye kadar? Dediğim gibi roket atarlı şeye girdim. Sadece roket atar vardı. Böyle eski Quake zamanına falan gittim ya. Adam böyle bir 30 metre yukarıya sıçrıyor. Yavaş yavaş düşüyor falan.
<laughs> Adamın şey de çok güzel ya bu oyunda.
Ne oluyoruz dedim.
Şeyi beğeniyorum ben en çok. Bu şey hani mesela yürüyorsun ya, şarjörü mesela değiştirecek. Hiç uzun sürmüyor. Böyle şak şak değiştiriyor böyle. Bomba atacak hemen sallıyor falan.
Aha.
Haritalar da küçük. Tam böyle şey olmuş. Hani direkt çık öldür öl hemen işin bitsin tarzı olmuş.
Evet. Hızlı.
Hızlı oynanış. Çok güzel.
Hadi be Tipiko. Hadi be yavrum. Ha?
Tripco hadi canım. Aha. Bizi ayırmasalar iyi ya. Çünkü ayırırsa senin için çok kötü olur. Dün akşam 30, 39'a 15 yaptım.
Team balance is in effect.
Bak mesela çok fazla wait a moment, wait a moment. Ya gir artık oyuna hadi. Yani. Uzatma.
Harbiden şu aha yine verdi.
Neyin? Heh, işte gördün mü?
Biz hazır bir şeye girelim mi?
Start game diyorum. Yok abi.
Evet. Jort.
Ne yapalım? Bir daha deneyelim.
Ki bence başkan da alakalı olduğu için. Başka bir odaya girelim mi?
Hadi başka bir odaya girelim. Bunu da göstermiş olalım. Oyunda bir takım şeyler var.
Yani.
Problemler var hala.
Ama
69 var. JPIP 2000. İyi mi?
ha Jipip. Tamam Jipip'e girelim.
JPIP'e giriyorum ben. Al Allah. Full diyor şimdi de onu bana. Bir anda doldu.
Ha, boşaldı koş. Koş koş.
Koş koş koş.
Aha tipik Joe geldi yine buraya.
Yok. <laughs> Yine doldu.
<laughs> Gelen de tipik Joe ha. Ulan ne şanstır ya.
Bakıyorum bakıyorum.
Tipik Joe geldi evet. Bulduğun zaman şey yap. Ben de şu oyunun seslerini biraz açayım. Evet.
Be the Veteran var 92.
92. Gördüm.
O da in waiting.
Gir.
Ha bak Join Here Now var 51.
Tamam.
Girdim.
Tamam. Neredesin? Aha başla abi. Aha yine aynı hatayı verdi.
Başladım. Ya yeter ama ya.
Dene dene sürekli dene. Haydi be.
Haydi haydi haydi.
Bu nedir ya?
Bu nedir hakikaten ya?
Abi böyle de olmaz ki ama. Ben oynuyordum ya.
Aa, hakikaten olmaz ya.
Sen geldin uğursuzluk getirdin ha. Ben ne güzel oynuyordum.
Heh. Bir şeyler yazıyor ama şu anda.
Aha giriyor. Vallahi giriyor sen.
Vallahi mi? Vallahi de.
Yani şöyle bir oyuna gireceğim zaman bu kadar sevineceğimi hiç düşünmezdim. Cümleyi bile kuramadım.
<laughs> Vallahi de. Gir hadi. Gir. Hadi hoppa. Hadi girebilirsin.
Aha. Aha girmedi.
Aa, network failed mı dedi?
Fail ya. Fail olduğumuz kesin de.
Allah Allah. E çık o zaman, yine çık. Yine çık.
Oyunu tekrar aç diyor.
Yine çık. Çık abi çık. Bakalım aşağılarda. Jipip var. Jipip 2000. Yine bekliyormuş. Girelim mi?
Bilmiyorum ki. Bekleyenler bizi almıyor abi ya. Şeye girelim.
69.
92'ye girelim.
92.
Tam iki kişilik yer var.
Tamam. Girdim.
Seni de karşıya atacak. Başlayalım mı böyle?
Atsın abi, boş ver. Direkt bastım start'a.
Ben de bastım. Aha alıyor bizi.
Yok canım.
Valla. Demek ki neymiş abi?
Ağlarım bak.
Bizim aynı takımlarda olmamız artık.
Ağlarım bak.
İstenmiyor bir takım kişiler tarafından.
Ağlarım.
Böyle denk geldi. Artık şansına küs. Çatır çatır öldürürüm seni. Çünkü silahım da çok güzel.
Ya ne nefret, ne sinirdir ya Evrim.
Abi valla benim karşıma geldiğin zaman kendine dikkat edeceksin yani.
Öldürürüm öldürürüm. Devam. Öldür ya gel. Tamam gel öldür. Allah Allah, gel öldür ya. Gel öldür ya.
Şimdi iş başka, arkadaşlık başka, oyun bambaşka. Üçünü bir yapıyoruz biz. O yüzden
Tamam gel öldür de ya ne ya bir öldüreceğim öldüreceğim.
Silahım da çok şekil bu arada. Modifikasyon yaptım. Renk verdim.
Hölölölölöle. Aha, herif ölmedi ya.
Siftahı ben açacaktım abi. Niye öldün hemen? Allah. Sizin base'e girdim, haberin olsun. Bak söylüyorum açık açık. Ondan sonra
<laughs> Gel gel beyzim ol benim.
Allah. Oo, adam beni mahvetti var ya, bir takıldı oyun.
Valla bu oyunda zaten bol bol lütfen seni göstersinler. Ben çünkü habire verip duruyorum.
Ben iki tane adam öldürdüm.
Ben de siftah yaptım neyse hadi.
Şuradan şöyle geliyorum.
O sen miydin be?
Oo, ben
Biz seninle daha karşı karşıya gelemedik sanırım.
gelemedik de. Geleceğiz şimdi inşallah. Sizin base'e girdim artık. Benim daha yapacağım bir şey yok abi. Sen çıkamıyorsun base'e.
Oğlum her yer base zaten bize.
Desene zaten küçücük harita.
Ölsene be arkadaş ya. Allah Allah be.
Ben sizin yan taraftan beri bayağı yardırıyorum.
<laughs> Ya hep
Oo, 5 kill.
aynı adam öldürüp duruyor beni. Başka yere gideceğim ben bu sefer.
Bekliyorum abi. Şuradan birisinin gelmesini bekliyorum. Hadi bakalım. Birisi de çıkmadı ya lan.
Ne oldu? Yattın mı bir yere?
Yattım da denebilir ama 6 kill aldım. Güzel bir yatış oldu yani benim için. Oo, 7. Abi ben koptum abi.
Yok.
Abi ben koptum.
Tamam o zaman hep seni göstereceğiz <laughs> demektir. Beni pek göstermeyelim.
Aynen, ilk başlarda hep beni gösterir. Aha oy.
Yuh!
Vay, arkadan sıkıyorsun demek. Vay.
Nasıl ama yine de vuramadım ha.
Ben 8 kill aldım şu anda. Artık şarjör bitti. Silahı değiştirdim. Ben öldürecektim seni ama.
Maşallah be abicim. Herif tek kurşunda gebertti ya.
Yok, yandan ben de sıktım abi.
Ha öyle mi? Vay. Hain.
Ya vallahi linke bakamam. Oo, bu silah uzaktan öldürmüyor. Çok kötü bir silah aldım. Oha, harbiden öldürmüyor silah ya.
Evet. Benim şarjör finish.
Yaşasın, adam öldürdüm.
Evet gördüm seni. Şimdi mıhlayacağım. Ulan! Ulan!
<laughs>
<laughs>
Ne oldu bey?
O kadar katliam yaptım.
Kafaya yedin mi?
Ya.
Yok kurşunum bitti. O kadar iyiyim, muhteşem oynadım falan. Ne oldu?
Ben var ya tam şeyli oldum. Ne oldu abi?
Bak bak.
Öyle koşma işte keklik gibi. Biraz dikkat.
Bak bak. Bak bak bak.
Allah! Allah!
<laughs>
Ya ben oradaki health pack'i alacaktım.
Gel gel. Seni bekliyorum. Gel bak, aynı yerde bekliyorum seni.
Aynı yerde bekle abi, geliyorum.
Geliyor musun?
Geliyorum.
Hadi be. <laughs>
Yavaş mı geleydin biraz daha? <laughs> O dile bir tane bile sıkamadın ha. Aa senin arkandan geleni de öldürdüm.
Şu sniper bilmem neye de kıl oldum ha.
Daha siz Beyzan... Aha! Ay yine öldürdüm.
Aa, sen de yine aynı yerde, aynı yerde, aynı yerde takılıp duruyorsun be. Vallahi billahi. Ben de sana ateş ediyorum ama bilemiyorum neden böyle olduğunu.
Evet bak oraya bir bomba saldım. Oradan da...
Yok abi yok.
Aha yine 5 kilo oldu.
Yetenek yok, yetenek.
Bana bir şeyler oluyor. Ay 7 kilo oldu abi. 7. sensin.
<laughs>
Yalnız bu 7 killi kombonun 3'ü senden ha.
Ben mouse bilerek zaten yapıyorum bunu.
Aha mermim bitti. Eyvah bir tane adam da bana doğru koşuyor. Vay adama resmen kase attın.
<laughs> Ben öldürdüm ben. Kafana kafana sıktım.
<laughs> Abi resmen var ya adama kase attın ya. Ama bu oyunda şey öyle adil olmayan bir şey yok yani. Mesela çok vurduysan 5 puan alıyorsun. Az vurduysan 3 puan alıyorsun. Yine asist puanları öyle geliyor yani. Adam adam sana çok şey vurdu.
E, öl be arkadaş be. Hayret bir şeysin ya.
Onu öldürsen ben vardım abi yanında.
İyi de birini öldürmüş olurdum en azından.
Olsun hiç değilse günahsız gitti. Allah. O, yanımda-
Gel gel. Sen de gel. Sen de gel. Gel sen de gel. Seni de alacağım. Gel.
sen mi öldürdün onu?
Ha?
Manyak o. O adam salak ama Uzi ile uzak mesafeye çatışmaya girmiş.
Bomba hangisiydi ya? Heh.
Allah! <laughs> Allah! İyi kaçtım ha.
Ya aa, hayret bir şey ya.
Allah oyun takıldı. Oyun takıldı. Adamlar beni gördü. Ay.
Vallahi bravo yani.
Ay ay ay.
Vallahi vallahi bravo.
<laughs> Ben o bayağı alıştım abi oyuna ya.
Bir şey diyemeyeceğim yani. Bir şey diyemiyorum. Yuh!
Silahım iyi silahım.
Arkadaş lag mi vardır nedir anlamıyorum. Zırt diye çıkıyorsun, zort diye öldürüyorsun ya.
Aha bomba patladı. Kim öldürdü beni? Bakayım. Oo 21'e 5. Ben bayağı iyi oynamışım ya.
Muti muti. Nece bağırıyorsunuz siz be arkadaş?
Abi bak, adamı öldürecektim. Sen girdin araya. Sen gittin işte. Aha, adamı da öldürdün.
Hegalagalagalo.
Oo ben ne yapmışım? Sizin base'e girmişim ya.
Ne yapmışsın oğlum sen?
Tam var sizin kapının önüne gelmişim. Adamda ölümsüzlük var, onu öldürmeye çalışıyorum. Neyse bu sefer öbür taraftan geliyorum.
Yok yok, bu taraftan gelsen yine. Ben burada <laughs> bekliyorum seni. Ya bu Sneak Snipes'a da kıl oldum ha.
Allah!
Kaçma kaçma.
Çıkar. Çıkar kafayı.
Aa! <laughs>
Allah.
Abi tavşan gibi kaçıyorsun vallahi ya. Tavşan gibi kaçıyorsun.
Hadi be, hadi be. Bombayı da sallayaydım var ya. Bir 5 kill daha alırdım oradan.
Bomba da kötü patlıyor yalnız ya.
Aynen bir bombayı şeyi var, skill'i var. Bombanın gelişini görebiliyorsun. Ama skill açmazsan zor oluyor. Görmen lazım yani bombayı gözle.
Genç olmak başka bir şey be. Evrim.
Abi ne bileyim işte atlıyoruz, zıplıyoruz. Yapıyoruz yani bir şeyler.
Vallahi billahi bizde şeyler bitmiş ya artık, refleksler.
Ama şöyle söyleyeyim, bu var ya benim en iyi maçlarımdan bir tanesi yani.
Yuh be abi, ben anlamıyorum. Herhalde adamların elindeki silah mı iyidir nedir?
Yani silahtan da fark var. Senin ilk silahın.
Lan iki kurşunla öldür mü lan? Bak.
Senin o silah oyunun ilk verdiği silah. Öyle çok iyi bir silah değil yani. Fark da var. Allah, bir bomba geldi ama altıma. Evet, mermim bitiyor yine. Ama bak ben şu anda seni senin silahınla öldürdüm yani. İlk silahla öldürdüm. Demek ki bende de var yani, biraz oynuyoruz.
Var var. Sende var, sende var biraz. Yalnız karşı takıma ne şey verdim ha. <laughs> Ben olmasam yenerdik belki de.
Allah. Oh. Allah'tan bombaların menzili çok büyük değil ya.
Oh. Patlattım.
Ya biz de her taraftan kıstırdığımız için adam ne tarafa döneceğini şaşırıyor. Biz zaten o ara öldürüyoruz.
Nereden öldürdün lan beni?
Allah! Allah! Bomba! Neyse ben en iyisi öbür taraftan gireyim. Bu taraf sağlıksız oldu. Allahu Ekber. Uf. Adam ne oynarmış be. Ulan manyak sıktı ha. Bir de çatışmaya girdikten sonra... Aha yukarıdan bomba yağacak şimdi tepenize. Telefonla şey verdim.
Sağlam geberdik ya. Neyse arada adam vuruyoruz da bari.
Şunu anladım ki tabanca adam öldürmüyor. Yarım saat sıktım ya. Kuru sıkı mıdır nedir? Ölmüyor adam. Oraya doğru bir hayrına bomba salladım abi. Kafanı dikkat et yani.
Ay maşallah be.
Adam sizin base'e girdi yalnız ha.
Ay maşallah, herif bir kurşunla öldürüyor be.
Harbiden doğduğunuz yere kadar girdi yani.
Hadi be, tam bomba atacaktım sana.
<laughs>
Şinkalamasyon seni.
Aha sen mi öldürdün? Seni bir ara gördüm ben orada ama.
Heh, ben öldürdüm ya. Kim öldürecek başka?
Şöyle yukarıdan bomba sallıyorum. Bak bu kadar da düşünceliyim yani. Bomba atacağım zaman söylüyorum sana. Aha asist geldi bombadan.
Kafaya kafaya sıkıyoruz ama. Abi sen ne zaman gördün beni de ne zaman öldürdün ya?
Abi görmeden sıkıyorum ben açıkçası ya. Biraz yani artık çıkacağınız yerleri biliyor mu diyeyim. Aha bomba patladı. Helal olsun abi, sana ayakta alkışlıyorum.
Ben mi öldürdüm seni?
Tam altımda patladı yani.
<laughs> Neyse, birkaç tane güzel kill aldım en azından.
Oo, Mr. Snake.
Oo, roketler yağmaya başladı.
Bu arada kendi rekorumu da geçtim ha. 42'ye 12. 39'a 15 vardı en son. Allahu Ekber. O ne biçim bir bomba patladı lan.
O nereden, kim nereden öldürdü ya?
Allah! Allah! Bombalardan kaçış acayip oluyor ya. Oo, sizin takım coştu. Ben sana söyleyeyim.
Coşar.
Sizin takım coştu abi.
Bizim takım ben olmasam nasıl coşacak asıl?
Evet, bombayla öldürdüm.
Bu herifte de her bir halt var ya. Maşallah. Roket atar bile var yani. Bitmiyor mu bu oyun ya? <laughs>
Oo, Melekil. Melekil. Abi niye öldürüyorsun? Melekil yaptım ya.
Ne demek niye öldürüyorsun ya? O ne demek?
Ya ulan o öyle bir anda öldürülür mü ya?
Ne yapacaktık ya?
Bıçakla öldürmüşüm adamı.
Halay mı çekecektik?
Karizmamın sonundayım. Bir halay çekeydik. Şimdi alacağım hıncımı.
Abi tek kurşunla nasıl vurdun öldürdün ya?
Abi kafaya sıkıyorum ya.
Ha?
Kafaya sıkıyorum. Gövdeye sıkmıyorum ki.
E iyi de yani bir kurşun mudur yani kafaya sıkıyorsan da?
Yok, 3 tane falan sıktım. O kadar da haksızlık etme.
Valla bana bir tane geldi. Ben hiç hissetmedim onu.
Şimdi Bir ara açıldınız ama yine bastırdık şimdi. Allah, bomba geldi altımda.
<laughs> Kimin de o bomba?
Helal olsun, tebrik ediyorum. Oyunun şeyleri de çok güzel değil mi? Hani bu adam öldürdüğünde falan öne gelen resimler var ya. Mele'de ayrı geliyor mesela. Bomba da ayrı geliyor. Öldürdüğün weapon'a göre değişiyor.
Vallahi ben seni iki kere bombayla öldürdüm ya, o bana yeter.
Oo, kafadan. En güzeli de kafadan öldürünce.
Vallahi bravo sana, kafa mafa kafa adamsın yani.
Oo, ikinci kafadan.
Maşallah be, ne geberdik be. <laughs> Lan bir durun lan, bir durun lan.
Oo.
48 kere ölmüşüm oğlum. <laughs> Komediye bak.
<laughs>
Oh be.
Aha, kazandık.
Kazandınız.
Bakayım skora 50'ye 16.
Bak, hala geliyor, hala geliyor adam. Bakıyorum 16 kill 48 ölüm.
<laughs> Ben de 50.
Şinkalamasyon 50 kill 16 dead.
Evet abi.
Maşallah.
Bayağı bir kendi skorumu da açtım artık.
Ama olsun bak, Mr. Snake benden çok ölmüş. <laughs> En azından.
O ama o biraz da şey yani. 1 vs 1'de iyi oynuyor. Takımdan kaybetti bence o.
Evet neyse. Bayağı da uzun bir oyun oldu.
Evet. Yani.
Arctic Combat'ta böyle bir şey işte arkadaşlar.
<laughs> Arctic Combat gerçekten güzel bir oyun. Hani yeni bir MMOFPS arayanlar için iyi bir seçenek olacaktır. Çok paraya dayalı bir oyun değil. Hani para yatırmadan da rahat rahat silahınızı alır, modifikasyonunuzu yaparsınız.
Aha.
Vaktiniz varsa bir de deneyin derim. 2 GB gibi de bir boyutu var. Boyutu da ufak.
Evet, fazla da değil.
Grafikleri de güzel. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Aynen öyle. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Benim bol bol öldüğümü seyrettiniz muhtemelen.
Evet. Buradan da bu ben oynayayım sen üstüne seslendiricilere,
Bari senden daha fazla koyalım da sıkılmasın insanlar.
yani ben oynayayım sen üstüne seslendiriciler var. Onu sen belki bilirsin belki bilmezsin. Eski bir mevzu.
Evet,
Onlara buradan selam olsun bu skor.
eyvallah.
Diyerek bu oyuna dalışı da bitirebiliriz abi. <laughs> Artık şeyime ulaştım yani.
Hadi. <laughs> Hadi.
Nirvana'ya ulaştım.
Görüşürüz arkadaşlar.